Birçoğumuzun çocukluğu mahalle aralarından çok ekran başında geçti. Tarayıcıya yazdığımız bir web adresiyle açılan sayfalarda, renkli ama piksel piksel dünyalarda saatlerce zaman geçirdik. Bu oyunlar çoğu zaman basitti. Bir topu zıplatmak, bir karakteri uçurumdan düşmeden yürütmek ya da doğru rengi doğru yere sürüklemek. Basit olan her şey gibi fazlasıyla etkiliydi. Bu oyunlar bize sabrı öğretti. Tekrar tekrar denemeyi, başarısızlığın oyunun doğasında olduğunu. Çünkü kaybettikçe başa dönerdik. Devam etmekten başka seçeneğimiz yoktu. Belki de bu yüzden hayatın tekrar deneme yönünü daha erken benimsedik. Her oyun bir denemeydi ve her deneme öğrenilmiş küçük bir dersti. Ama dijital kaçışlarımızın karanlık yönleri de oldu. Flash oyunlar yalnızlığı daha konforlu hale getirdi. Bir arkadaşın eksikliğini bir karakterle doldurduk. Gerçek hayatta söyleyemediklerimizi klavyeye döktük. Belki de ilk kez orada yalnız olmanın nasıl bir şey olduğunu hissettik. Ve bazen bu his bağımlılığa dönüştü. Yine de bu oyunlar saf bir yaratıcılığın ürünleriydi. Ticari kaygılardan uzak, bazen tek bir kişinin gecelerce uğraşarak yaptığı küçük dünyalardı. Bu dünyalar bize bir fikrin tek başına bir evren kurabileceğini gösterdi. Bugün hala yaratıcı işlerin peşindeysek o oyunlardaki kendi yap hissiyle büyüdüğümüz içindir. Flash oyunlar artık yok. Onlar da bizim gibi büyüdü, sustu ya da kayboldu. Ama bizde bıraktıkları izler silinmedi. Çoğu zaman farkında bile olmadan bugün verdiğimiz kararların küçük bir kısmı o eski oyunların satır aralarından sızıyor. Çünkü insan sadece yaşadıklarıyla değil, oynadıklarıyla da şekillenir.